Evet sevgili kardeşlerim, Adana Otogarı'ndayız. Şöyle bir gezelim. Adana Otogarı
Tamam Uğur abi.
nedense bana güvenilir gelmiyor. Ya bu fikrimden dolayı Adanalı kardeşlerimiz olabilir. Kusura bakmasınlar ama bilmiyorum, pek tekin bir yer gibi gelmiyor bana. Şöyle açıkta havuçlu şalgam satan varsa içelim. Evet. Ama hep paketli. Yılancı Osman vardı, onu göremedim. Onu zabıtalar kaldırmış galiba. Yılancı Osman'ı bulsaydık bir ayran içerdik. Onun ayran da pek içime sinmiyor ama yine de tadına bakmak isterdim. Evet.